Yerel saatleri birbirinden farklı olan ABC ülkeleri için P önermesi diyor ki A ülkesinde, B ülkesinde ve C ülkesinde diyelim. P'ye göre yazalım. A ülkesinde saat 5 iken B ülkesinde 2 saat arkadaşlar 3 saat gerideymiş. O zaman buna x eksi 3 diyelim. Buna da x artı 2'dir diyelim. R'ye bakarsak B ülkesinde saat 10'muş. Buna x eksi 3 diyelim. A ülkesi arkadaşlar 8 ise bundan 2 maalesef ileride olacaktır. Buna 2 eklediğimizde x artı 1 gelir. C'ye baktığımızda bundan 5 saat arkadaşlar daha ileride olduğu için x artı 2 olacaktır. Bu Q idi. R'ye bakarsak C ülkesinde saat x artı 2 olsun yine. Yani saat 21. O halde A ülkesi 19 ise 2 saat geride olacaktır. B ülkesinde saat 16 ise bu da arkadaşlar x'ten 3 eksiktir diyebiliriz. P ve R aynı geldi. Demek ki bu ikisi doğru arkadaşlar. Q da yanlış olacak. O halde P dediğimiz R'ye, o da 1'e. Q da arkadaşlar 0 ile denk olacaktır. C şıkkına baktığımızda P'nin değili veya Q'nun değilinin de 0 veya arkadaşlar 1 olduğunu, onun da 1'e denk geldiğini, yani doğru olduğunu söyleyebiliriz.